Sağlıklı kilo almak mı istiyorsun? İşte bir beslenme uzmanından dört altın tavsiye. Birinci tavsiye, kalori açığı değil, kalori fazlası. Günde en az beş yüz kalori fazla al. Ama abur cuburla değil, kaliteli besinlerle. İkinci tavsiye, protein şart. Kilo almak kasla olur, yağla değil. Her öğünde yumurta, yoğurt, tavuk gibi protein kaynakları olmalı. Üçüncü tavsiye, ara öğünleri atlatma. Kuru yemiş, smoothie, tam tahıllı atıştırmalıklar. Bunlar kilo alma yolunda senin gizli silahların. Dördüncü tavsiye, sporu unutma. Ağırlık antrenmanları kas yapmanı sağlar. Tennis trenin, Proken Pilates, kas eşittir sağlıklı kilo. Unutma, sağlıklı kilo almak sabır ister ama doğru yöntemle kesinlikle mümkün. KiloAl nokta net sitesi sunar.